Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek blok oynuyoruz. Evet, burada yazanları şimdi okuyalım. Bu arada arkadaşlar çeviriden çevirdim. Evet. Hey! Bu platformdaki toprak bloğunun lanetli olduğu bu nihai Minecraft mücadelesine hoş geldiniz. Hoş bulduk canım benim. Bloğu her kırdığınızda rastgele bir blok veya öğe düşürecek. Kaynaklarınızı yönetmeye başlamalısınız. Düşen blokları ve nesneleri çevredeki yüzen adalara götürmenize yardımcı olarak kullanın. Minecraft deneyiminin tamamı bu dünyada. Ender Dragon devirebilir misin? İhtiyacın varsa ekibimize bir e-posta gönder. Tamam. Neyse arkadaşlar biz bir başlayalım ilk önce. Oo, 5 tane elma, 2 tane taş. Oy, altın miğfer iyidir. Oy, altın pantolon, bu daha da iyidir. Saman, toprak, kemik, elma, odun, çim blok. Bu arada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şuradaki adalara doğru yol yapmaya çalışacağız. Şurada da bir tane ada var. Evet neyse biz kırmaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft Backrooms serisinin gelmesini istiyor musunuz? Oyun bayağı korkunç. Oo, TNT. Ben TNT'yi ne yapayım ya? Bu ne oy, Ender gözü. Neyse arkadaşlar kırmaya devam. Bayağı da eşya çıkardık yani arkadaşlar, değil mi? Neyse şöyle kırmaya devam. Harika, tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi şunları şöyle biz kalaslara çevirelim ki eşya sayımızı çoğaltmış olalım. Mesela şunu da değiştirip bunu da bununla değiştirebiliriz. Neyse şimdi en yakın adaya gidelim. En yakın ada aha da orası. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Akasya Kalaslara geçelim. Adaya bayağı yaklaştık. Neyse arkadaşlar, biz de yapmaya devam edelim. Bu arada daha böyle modlu videoların gelmesi için kanala like atın. Eğer bu videoya 40 like gelirse devam edeceğim böyle modlu videolara. Ya sanırım eşyalarım yetmeyecek. Ya yetmeyecek ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bayağı da yaklaştık he. Şimdi koş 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 koş, yere düşersek eğer şey olur. Tüm eşyalarımız gider. Arkadaşlar o yüzden. Aa, en yakın ada oymuş. Hayır. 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 Oh, tamam, sakinim. Bir yatak çıksa var ya çok iyi olur. Bu ne? Petek. Hep de odun çıkmasın ya. Az önce toprak kırdım, içinden hiçbir şey çıkmadı. Yine çıkmadı. Bu sefer bir tane toprak çıktı. Oo, fırın bayağı ihtiyacımızı giderir. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi oraya doğru koşma vakti. Umarım düşmem. Aa, düşeceğim. Oh, sıkıntı yok, tamam. Oo, orada koyun var arkadaşlar. Hemen oraya doğru gidelim. Neyse arkadaşlar. Evet, şöyle şöyle. Aa, valla bayağı yaklaşmışız. Şöyle hemen akasya kalaslarımızı da yapalım ve gidiyoruz. Oo, çok yaklaştık.
Evet arkadaşlar. Buradan sonra şöyle atlayalım. Burada ne var şimdi? Hayır, düşüyordum. Oh. Son anda hayata tutundum. Neyse arkadaşlar. Evet, burada taş var. Çok güzel. Ya ben taşı elimle mi kırayım? Oyun. Taşı elimle mi kıracağım ya ben gerçekten? Neyse bari tahta kazma yapayım ya. Ben niye tahta kazma yapmıyorum ki? Oyuna o kadar laf atıyorum. Neyse tahta kazmamızı hemen alalım. Evet arkadaşlar. Koyunlarımız meyliyor. Gerçi onlar benim koyunum değil, olsun. Şuradan arkadaşlar şöyle. Evet, boşluk. Burada ne var şimdi? İki tane koyun var. Başka da bir şey yok. Hayır. Oh. Dur bir dakika. Umarım... Dur bir dakika. Sanırım aklıma gelen şey. Siz bir evlenin. Tamam, şimdi çocuğunuz büyüsün. Allah, düşüyordum. Oha, orada da var. Hadi siz bir büyüyün bakalım. Hatta ben sizin için birazcık daha şey getireyim. Ben şöyle gerekli eşyalarımı şuraya bırakayım. Kendimi direkt aşağı atacağım zaten. Eşyalarım gidince bunlar gitmesin diye. Tahta kazmam da burada kalsın. Taş kazma. Bu da burada kalsın. Tamam. Şimdi al. Hayır, taş kazma bende kaldı. Neyse bir şey olmaz. En azından tahta kazmam vardı. Evet tamam. Şimdi Allah diye Allah Allah diye koşacağız. Allah. Aa, ben saman. Ben saman. Eyvah, gece oluyor. Ayvayı yiyeceğiz. Ya bu ne yumurtası? Deniz kaplumbağa yumurtasını ben ne yapayım? Oyun bildiğin bende dalga geçiyor. Evet neyse sıkıntı yok. Huh. Ben niye elimi boşaltmıyorum ya? Heh. O ender gözü yine. Bu ne? Tahta kazma. Ben tahta kazmayı ne yapayım? Oyun bana saman var, saman. Saman istiyorum ben. Bak saman diyorum, hala yumurta veriyor ya. Ya saman. Oo, üçlü mızrak. Vay oy.
Aa, bal peteği mi bu? Bal bloğuymuş. Ya arkadaş bir saman çıksın var ya. Sevinirim ama saman çıkmıyor. Allah'ıma şükür en azından 2 tane saman çıktı. Allah'ım bir tane daha saman çıkar lütfen. Azıcık daha saman yok mu? Oh. Rahatım. Umarım düşmem. Şimdi ben şansıma falan şu örümceğe düşerim. Görüşürüz. Hayır, hayır, hayır. Aa, aa. Oh. İpi aşağı düştü ama bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Koyun hala küçük herhalde. Küçücük koyun, yazık. Neyse hop şöyle. <gasps> Hayır arkadaşlar, böyle olamaz. Ender gözü falan bir şey yok mu? Hayır. Aa, koyun da gitti. Neyse o adada bir şey yok. Bunu öğrenmiş olduk en azından. Şimdi diğer adalara gideceğiz derken uy, demir bot. İyidir. Çok iyidir. Ya saman çıktı da ben samanı ne yapayım? Bari küçük koyun düşseydi ya. Küçük koyun da düşmedi. Neyse arkadaşlar ilk adaya gittik. Sıradaki adalar gözükmüyor. Aha. Orada bir tane ada var. Hemen gidelim oraya doğru. Şöyle yol yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Skyblock'un 3. bölümünü istiyorsunuz arkadaşlar. Yorum bir 20 like geçelim arkadaşlar. Hadi. Ve evet arkadaşlar videoyu kapatıyor ya da kapatmıyorum. Evet. Neden kapatmama kararını aldım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben en iyisi kapatayım. Kapatıyorum.